Herkese selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Size küçük bir dinleti yapacağız. Arya'nın yeni çalıştığı bir şarkı var. Hepimizin de bildiği bir şarkı aslında.
Tabii küçük çocuklar bilmiyor olabilir.
Yani küçük çocuklar bilebilir ama büyük çocuklar bilebilirler. Evet, başlayalım. Bakalım hangi şarkı olduğunu bilebilecek misiniz? Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Bir de son bir ben de bir deneyebilir miyim oradan bakarak çalmayı?
Tabii ki.
O alttaki kağıdı geçirirsem, benim tabii gözler çok iyi görmediği için.
Eğer gitar çalmaya başlayacaksanız ben size notalarla başlamanızı tavsiye ediyorum. Çok daha kolay.
Şimdi.
Üçüncü telde ikinci perde.
Aha, aha, yavaş.
<laughs> Aa, valla.
Ay yapamıyorum.
Onu akıcı bir şekilde çaldığında daha güzel oluyor. Altın, da, şimdi a, ne, hoştur, yıldızların altın,
Aa.
yanlış oldu. Da.
Üçün ikisi. Oha. Tövbe, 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 tövbe. Ne yapıyorum şu an hiçbir fikrim yok. Yani ne demişler arkadaşlar? Her işi birbirine bırakın demişler. Gel. Vedalaşalım. Bugün gitar dersi. Aa, nereye gittik? Bugün gitar dersi var Arya'nın.
Annem.
Evet, gitar deyince
Anne kapıdan bir ritim atar mısın? Kapıdan ritim at.
aklınıza ilk gelen şarkıyı yazın. Çünkü ben biliyorum hangi şarkının geleceğini.
Akdeniz akşamları.
Akdeniz Akşamları. Nasıldı? Nasıldı kız? Böyle vuruyorduk falan.
Aşağı yukarı kapat çek.
Ha, aşağı yukarı kapat çek.
Aşağı yukarı kapat.
Gireyim mi? Tamam.
Ay, hemen girmen lazım.
Kaçta kaç? Bir. O zaman şöyle yapalım. Bir, iki. Benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur, yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Çok güzel oldu. Görüşürüz. Ben kaçıyorum. Bay bay.
Görüşürüz.